Merhaba kraliçelerim, merhaba kızçelerim, hoş geldiniz. Şimdi bugün Kadınlar Günü, biliyorsunuz ki Kadınlar Gününüz kutlu olsun en başında. Ve bugün sizlerle güzel bir konuşma yaptıktan sonra videoma başlamak istiyorum. Arkadaşlar, beni bu zamana kadar TikTok'ta, burada destekleyen bütün kadınlara çok teşekkür ediyorum. Çünkü arkadaşlar biliyorsunuz ki kadın başka bir kadına destek verirse o daha kıymetli olur benim gözümde. Yani ben bir erkeğin eline muhtaç olmak ya da fark etmiyor, erkek olmasına gerek yok. Anne babamız hiç fark etmiyor arkadaşlar. Birinin eline muhtaç bir şekilde yaşamaktansa bir şekilde çaba gösterip kendi ayaklarının üzerinde durabilmek benim için her zaman çok kıymetli. O yüzden şu anda hani bunu çok içten bir şekilde söylüyorum. Benim bu videoları çekebilmem, benim buradan danışmanlıklar veriyor olmam ve bir şekilde kendi kazancımı öğrenciyken bile karşılıyor olmam, kazanıyor olmam beni çok mutlu ediyor ve bunları sizin sayenizde yapıyorum aslında. Bu yüzden teşekkür ediyorum. Ve birbirimizi desteklediğimiz, her zaman birbirimizin arkasında olduğumuz bir yıl olsun. Birbirimizi üzmeyelim. Giyimimiz, kuşamımız, duruşumuz fark etmiyor. Dış görünüşümüz, hepimiz farklı farklı insanlarız. Farklı koşullarda büyüdük, farklı şekilde eğitildik ve bu yüzden kimse kimseyi yargılamasın arkadaşlar. Evet, teşekkürlerimi sunup başlıyorum. Şimdi arkadaşlar bugün geçmiş, şu an ve gelecek için kartlar seçmek istiyorum. Bakalım. Yani bu video aslında kolektife gelecek tabii ki ama bu video zamansız zamana değil arkadaşlar. Bu video bugün için olsun istiyorum. Yani bu videoyu gerçekten sekiz Mart ve sonrası için izleyenler alsın üzerine ama herhangi bir işte iki üç yıl sonra izlemekten bahsetmiyorum. Yakın gelecekte izleyenleri kapsasın istiyorum. Böyle niyet etmek istedim. İçimden geldi. Evet. Geçmiş, şu an ve olası gelecek için bakalım aklımızdaki kişilerin duygu, düşüncesi ve olası geleceğimiz nelerdir öğrenmeye niyet ediyorum. Evet. Geçmiş için kartlar seçiyorum arkadaşlar. Şu an için kartlar seçiyorum. Olası gelecek için kartlar seçiyorum. Şimdi arkadaşlar başlayalım. Şöyle yapalım. Buraları sardırabilirsiniz eğer sıkılıyorsanız arkadaşlarım. Canlarımın içleri, kraliçelerim.
İlk başta şöyle yapalım ya da açayım, fark etmez. Wow. Gerçekten çok güzel. Evet, bir şeytan kartını attı ama sıkıntı yok. Evet. Üzerine kartlar seçmek istiyorum. Bakalım kolektif için aklımızdaki kişilerle geçmiş, şu an ve olası gelecek için bizleri neler bekliyor öğrenmeye niyet ediyorum. Geçmiş, şu an, wow, olası gelecek. Evet. Şimdi arkadaşlar, burada geçmişe odaklanıp baktığım zaman gördüğüm enerji şu ki sizleri geçmişte büyük beğeniyle, büyük ilgiyle karşılamış bu insan. Yani sizi çok beğenmiş. İlk tanıştığınız zamanlar olabilir, sizi gördüğü ilk an olabilir. Sizinle karşılaştığı ortak bir alanda belki arkadaşlıktan sevgililiğe dönüştü. Belki sosyal medyadan tanıştınız. Belki birileri e, vasıtasıyla aynı ortam sizleri gözlemleme şansı bulabilmiş. Bunu söylemeye çalışıyorum. Ve bu gözlemlediği süreç içerisinde sizlerin dişil enerjisinin yüksek olduğu, gayet bakımlı, alımlı, kendine değer veren, dimdik ayakta durabilen ve kendine her şart altında bir çıkar yol bulabilecek güçte bir kadın olarak görmüş öncelikle. Yani siz böyle taşı sıksana suyu çıkar. Böyle miydi söz? <laughs> Doğrusu buydu sanırım. Böyle bir söz arkadaşlar. Yani burada ekmeğinizi her yerden çıkarabilirsiniz siz. Sizde o potansiyel var. Bu insan bunun farkında ve sanki şu enerjiyi alıyorum. Hani bazı erkekler kadının çok güçlü olması, kadının fazla böyle dimdik durabilmesini istemez, çekemez ya. Sanki burada sizin bu kadar güçlü duruşunuzla alakalı. Belki konum olarak siz ondan daha yukarıdasınız. Enerji, e, kariyer, belki iş fark etmiyor. Bir şey bir anlamda siz ondan yukarıdasınız ve sizi kıskanma enerjisi var burada. Strese girme. Sizin bu güzelliğiniz, bu çekiciliğiniz, bu auranızla alakalı çekemediği, bunu kendine yediremediği bir konusu olmuş geçmişte. Ve burada sanki aklını karıştıran birileri olmuş gibi, onu dolduruşa getirmiş gibi. Sanki böyle ciddi ilerlerken, evet ben bu kadınla ciddi ilerlerim derken birileri onunla konuşuyor ve bunların etkisinde kalıyor. Sanki ahlak kuralları, aile yapısı olabilir. Böyle nasıl söylesem, kültürleri, işte gördüğü, geçirdiği durumlar olabilir. Burada bu insanın bu konularla alakalı bir sıkıntı çektiği ve burada fikir olarak döndüğü bir durum olmuş olabilir. Tam sizlerle böyle güzel bir yola girecek ama çekemeyen bazı insanların kötü art niyetli düşüncelerinden kaynaklı bu insan bir anda hızlı adımlar atarken yavaşlama, durma dönemine girmiş olabilir. Yani evet, her şey çok güzeldi. Bir anda geri çekildi. Bir anda bana karşı uzaklaştı. Neden böyle yaptığını anlayamıyorum. Aslında beni istemiyor mu? Bana karşı soğukluk mu hissediyor? Benden soğudu mu gibi soru işaretleriniz varsa, geçmişte böyle bir takım kırılmalar yaşayıp anlayamadığınız süreçlerden geçtiyseniz eğer, burada dediğim gibi çevrenin etkisinden kaynaklı bu durumu yaşamış olma ihtimaliniz var arkadaşlar. Ve burada aslında bu insanın kafa yapısına baktığımız zaman öylesine iki üç günlük ilişkilerde kalayım, işte karşımdakini zaman harcayayım, oyalayayım kafası değil de daha böyle ciddi ilişki adamıyım ben. Ciddi ilişki yaşayabilirim ya da kadınıyım, fark etmiyor. Videoyu kim izliyorsa. Burada dediğim gibi ciddi ilerleyebileceği bir konuyla alakalı gündemi olmuş. Yani sizinle alakalı ciddiyetini gidip ailesiyle paylaşmış olabilir, arkadaşlarıyla paylaşmış olabilir ve arkadaşlarından aldığı tepki kötü bir tepki olmuş olabilir. Yani işte bu kız seni üzer gibi ya da bu adam seni üzer gibi. İşte baksana zaten şey bir enerji var bunda. Ee, yarın bir gün senin ne bileyim seninle oynar, senin enerjini çalar, senin zamanını çalar, seni kullanır gibi birçok şey söylemiş olabilir. Sanki böyle fikirden geriye döndürmekle alakalı bir şey olmuş geçmişte. Şu anın enerjisine bakıyorum arkadaşlar. Burada sizlerle bir ayrılık enerjisinde bir uzaklaşma, soğukluk, birbirinden böyle kopma enerjileri var. Tılsım beşlisiyle bakın burada bir soğukluk görüyorum ve bu soğukluk şu anda aslında onun kafayı yeme derecesine gelmesine sebep oluyor. Yani ben gitmeli miyim, kalmalı mıyım? Ben ona adım atmak istiyorum, atmalı mıyım? Ben aslında hatalıyım, o hatalı değil dediği bir konusu var. Ve burada arkadaşlar tılsım altılısı hemen yanında bir adaletsizlik, bir haksızlık yaşanmış burada. Sanki size vermesi gereken değeri, hakları, her şeye gitmiş başkasına vermiş gibi. Birinin sözünü dinlemek de buna dahildir arkadaşlar. Bununla alakalı şu anda bir farkındalık yaşadığını görüyoruz. Yani burada sanki ben ona bir şeyleri küçük küçük verdim. Aslında bunu yaratan, yani şu anki ayrılık sürecinin sebebi benim. Ben bu hale getirdim bizi Dediği bir konusu var. Bir gündemi var burada. Değnek kralı ve hiçlik kartıyla evet arzuları var. Sizi düşündükçe mutlu oluyor. Sizinle yaşayabileceği ama yaşayamadığı şeyleri hayal ediyor. Ve bunlar üzerine kafa yoruyor. Ben neden böyle yaptım? Aslında o çok çekici. Ben ona çekiliyorum. Bir şekilde ondan uzaklaşmaya çalışsam da bunu başaramıyorum. O çok güçlü. Evet, o şu anda da mutlu. Ben olmasam da hayatı devam ediyor. Kaybeden ben oldum dediği bir süreç var burada. Ve şu anda karamsar, böyle hiçliğe düşmüş, kafası çok karışık, böyle bunalım geçirdiği bir süreçte arkadaşlar. Ama burada sanki değnek kraliçesi ve baskılamayla birlikte bir anne figürü olabilir ya da evliyse eşinin baskısı olabilir. Bilmiyorum arkadaşlar, burada bir kadın figürü var. Kara kedi de diyebiliriz buna, bilmiyorum. Böyle bir konudan kaynaklı kendini baskılıyor. Bu yakın arkadaş da olabilir. Hiç fark etmiyor. Böyle bir konudan kaynaklı şu an ayrılık, soğukluk, uzaklık neyse ne hiç fark etmez dediğim gibi. Bu konudan kaynaklı size gelemiyor arkadaşlar. Gelmek istese de kendini baskıladı. İnsanların sözlerini ben dinlemem, benim sözlerim, benim düşüncelerim dese bile insanların sözlerini gayet de dinlediği bir süreçte arkadaşlar. Bunu çok net bir şekilde görebiliyorum. Olası geleceğe bakalım bir de. Burada kupa onlusu var arkadaşlar. Kupa onlusu iç sesine baktığımız zaman hani olası gelecekte gerçekten duygusal bir ilişki yaşamak istediğini, dediğim gibi bu insan aslında hani e, böyle nasıl söylesem sizin gözünüzde belki umursamaz, hiçbir şey takmayan, ciddiyete böyle ciddi ilişkilere önem vermeyen bir karakter izlenimi yaratmış olsa dahi burada ciddiyete önem verdiğini gösteriyorum. Yani birisi olsun tam olsun, birisi olmasın, hani bir sürü kişi olsun kafası yok bu insanda ve size bağımlılık çalıştırıyor arkadaşlar. Böyle birçok şeyi düşünüyor. Onunla olsa şöyle olurdu, onunla olsa ben böyle şeyler yaşardım gibi birçok şeyi her anlamda dokunsal, işte yanınızda olma isteği, size arzulama vesaire birçok şeyin hayalini kurduğu bir sürece giriyor olası gelecekte. Daha sonrasında bir şey yapmak istiyor. Ciddi bir adım atmak, ciddi bir teklifte bulunmak, mesaj atmak, aramak ve sizinle konuşmak üzerine bir şey yapmak istiyor. Bir hamlesi olacak. Fakat kendisini olası gelecekte bir süre daha kontrol edecek ya da kontrol edilecek arkadaşlar birileri tarafından diyorum. Daha sonrasında ne kadar imparator kılığında olsa da işte benim fikirlerim, benim duruşum, gelemem, edemem, duygularımı gösteremem gibi, ben acı çektim, zamanında üzüldüm, şu an bunları yapamam gibi böyle sadece kendisini düşünen, sadece böyle ben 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 diyen bir bencillik enerjisinden çıkıp daha böyle farklı, daha birlik enerjisine, tamamlanma enerjisine giriyor bu insan. Ama bir adım var mı noktasında şu anlık hani bir adım göremedim çünkü kontrol etme kartını veriyor üzerine. Bunun için ben soru sormak istiyorum.
Net bir adım, net bir hamle, bir telefon görüşmesi, bir mesaj bu insandan sizlere gelecek mi? Soralım bakalım. Evet, aklımızdaki kişiler için bakalım bizlere bir adım, bir hamlesi olacak mı? Öğrenmeye niyet ediyorum. Evet kızçelerim. Azize kartı, yine söylüyorum, bir kadın figürü var burada, elinin kolunun bağlı olmasına sebep oluyor arkadaşlar. Tekrar çıktı burada, yani bakın onun durmasına sebep oluyor arkadaşlar. Bir hamle, bir telefon görüşmesi şu anlık göremedim. Peki uzak gelecek için, yani illaki eninde sonunda bir adım gelecek mi bu insandan? Evet, şu anda gelemiyor dedim ama kartlar attığı zaman evet burada geçmişe bir özlem, bir mesaj gördüm. Fakat onu almayacağım arkadaşlar. Eğer çok istiyorsa zaten tekrar o tarz bir kart verir. Uzak gelecekte, yani şu an atamıyor anladık. Uzak gelecekte peki böyle bir adım var mı? Eninde sonunda gelecek mi? Dediğim zaman bir buluşma kartıyla karşımıza çıkıyor arkadaşlar. Evet, buluşmalarınız olacak, telefon görüşmeleriniz olacak, duygusal konuşmalar yaşayacaksınız. Bir süreçten sonra olacak bunlar arkadaşlar. Bir mesaj, bir telefon görüşmesi geliyor. Sanki bir hata yapmış, bir yanlış yapmış. Sürecin uzamasının sebebi zaten bundan kaynaklıymış arkadaşlar. Kendi yaptığı hatanın farkında ve bunun cezasını çekiyor gibi. Ama burada konuşmalar olduğu zaman, buluşmalar olduğu zaman tüm bunlar konuşulacak, tüm bunlar gerçek olacak. Hayalleriniz varsa, dilekleriniz varsa bir şekilde konuşup hallettiğiniz, çözdüğünüz bir sürece gireceksiniz. Fakat burada arada karmik durumlar, aile, eş, işte dost fark etmiyor. Karmik durumlar olabilir arkadaşlar. Bunlara dikkat edin. Lenormand'dan bakmak istiyorum. Bu karmik durumlar tamam mesaj atacak bana, tamam gelecek ama karmik durumlar ortadan kalkacak mı? Karmik durumlar bitecek mi? Öğrenmeye niyet ediyorum. Bakalım karmik durumlarımız son bulacak mı? Dediğim zaman bize neler verecek? Evet. üç kart daha seçmek istiyorum. Şimdi arkadaşlar burada bu insan, tekrar söylüyorum, ciddi böyle ilişki adamı yani ya da kadını fark etmiyor. Burada Evlilik düşüncesi oluşmuş sizlerle. Yani ben bu kadınla ileri giderim ya da ben bu adamla ileri giderim. Ben bu insanla evlenirim demiş. Çünkü bu ona değer. Yani ben bu hayatta bu zamana kadar bir şeyleri ciddiyetle yaşayamadıysam, bir şeyleri beklediysem sanki beklediğim şey o benim dediği bir süreç var. Ve burada zaten ayı figürü aile babası, aile adamı, aileyle alakalı güçlü, böyle temelleri sağlam bir insandan bahseder. Böyle bir ilişki yaşamak istiyor arkadaşlar. Sizlerle bir şeyi paylaşmak, güzel bir aşkı paylaşmak istiyor. Niyetinde ben bir kötülük görmüyorum. Sanki fare kartıyla birlikte ve labirent kartıyla birlikte işi yokuşa süren birileri olmuş. Yani böyle iyi gibi gözüken ama aslında art niyetli birilerinin olduğunu gösterir bu kart. Burada dikkat etmemiz gerekir. Sizin eğer bu kadar ilişkiyi yokuşa sürmeniz, zorlu dönemlerden geçmeniz ve anlayamadığınız bir takım olayların olmasının sebebi burada iyi gibi gözüken, arkasından aslında onun başının etini yiyen, sürekli böyle alt mesajlar veren ve onun fikirlerinden geri döndüren birisi var arkadaşlar. Ve bu birisi bitecek mi dediğim zaman evet arkadaşlar, bu karmik durum bitecek. Yonca kartı olumlu anlamdadır. Yani sorumuzun cevabı olumlu arkadaşlar ve kalıcı bir şekilde. Bu insanı dinlemeyecek. Belki bu insanın yaptıkları, belki bu insanın söylediklerindeki o kötü niyeti, art niyeti görebilecek bir şekilde evet ben kalıcı bir ilişki istiyorum. Ben güzel bir ilişki istiyorum ve artık önümüze çıkan engelleri aşalım dediği, bunları bir bir sildiğini görüyorum. Yani kolay olmuyor evet arkadaşlar bir şeyler ama olacak mı? Evet olacak sonuç olarak. Şimdi bir de melek mesajı çekelim. Bakalım bizlere ne tavsiye eder melek mesajımız? Attı. Dedi ki hayır, koşullar şu anda uygun değil. Bekle veya öteki seçenekleri araştır ve meleklerden sana yardım etmelerini, seni yönlendirmelerini ve rahatlatmalarını iste diyor. Şu anda koşulların uygun olmadığını söylüyor. Ben size söyledim açılımda da. Şu an bir adım, bir hamle yok arkadaşlar. Olası gelecekte de bir süre bu şekilde devam edecek. Yani bekle bekle nereye kadar dediğiniz sürece belki girebilirsiniz bu videoyu izleyenler. Ama arkadaşlar sonucu güzele bağlanıyor diyebilirim. Ve şu anda neyi arzuluyorsun? Onu gözünde canlandır, olsun. Olumsuzluk ilerlemeni engelleyecek diyor. Yani evet şu anda bir şeyler e, uygun değil ama sen bunu olumsuz algılama. Yani kafanda olumsuz bir enerjiye girme ki bu eninde sonunda olsun diyor. Çok güzel geldi kartlarımız. Aldık, kabul ettik. Evet, buradan da seçmek istiyorum. Pembe destemden şöyle göstereyim kızçelerime. Çok güzel desteler arkadaşlar. Bakalım Bize pembe deste ne söylemek isteyecek? Nasıl enerjilerden geçiyoruz şu anda? Neler bizi bekliyor? Üçüncü bir kişinin varlığı, kıskançlık, ayrılık, dedikodu, üçüncü kişiyi alt etme, üçüncü kişiyi siz iseniz vazgeçmelisiniz diyor. Bakın arkadaşlar, açılım boyunca söylediğim şey üçüncü bir kişinin varlığı. Yani bu anne olabilir, kız kardeş olabilir, farklı bir durum olabilir. Çok net geldi arkadaşlar. Bir tane daha. Büyücünün etkisi, negatif enerjiler, aileden ya da çevreden olumsuz etkiyi yaratacak insanların varlığı, enerji temizliği yapılması için uyarı diyor arkadaşlar. Bakın, yani tekrar söylüyorum. İki kartın üst üste bu şekilde vermesi ve benim açılımda söylediklerimin üzerine bunları vermesi, burada net olarak yüzde yüz söylüyorum ki dikkat etmeniz gereken bir şey var. Bu kadar net gelebilir çünkü yani. İkna etmeyi istemek veya edilmek, dostluğun aşka dönüşme ihtimali, aşk itirafı, beklenilmeyen itiraf, bir yere davet edilmek diyor. Böyle süreçlerden geçiyor olabilirsiniz, geçecek olabilirsiniz arkadaşlar. Dikkat edelim. Şimdi bakalım ruh hali şu anda nasıl? Duygu, düşüncesi nasılmış? Aklımızdaki kişilerin kolektif için kart seçmek istiyorum. Manipüle narsizm. Arkadaşlar bu nasıl bir açılım demek istiyorum. Gerçekten söylediğim her şeyin birebir çıkması şu an ve görüyorsunuz yani izleyenler şu anda şok olmuştur eminim ki. Ben bile şok oluyorum. Manipüle ve narsizm diyor arkadaşlar. Burada art niyetli bir insan tarafından manipüle edilme ihtimali var bu kişinin. Yani kafam karışmaz, benim düşüncem, benim fikirlerim dese dahi bir şekilde manipüle ediliyor. İdrak ve aydınlanma, size dedim bir şeyin farkına varacak ve bu manipüle edildiğiyle alakalı olacak dedim. Böyle bir gündemi olacak arkadaşlar bu kişinin. Kayıp ve bitiş, feza ve boşlukta hissetme, özlem ve arzulama diyor. Ben bu kişiyi özlüyorum. Ben onu gerçekten istiyorum. Aramda çekim var. Onunla evet bir şeyleri bitirdik. Onu kaybettim. Ama ben onu kaybetme sebebim manipüleye gelmem, bir oyuna gelmem de. Ve şu anda ben bunların farkındayım. Evet, bu boşluktaki bu siyah enerjiden artık çıkıyorum. Buradan kurtuluyorum dediği, gözlerinin böyle açıldığı bir sürece girecek arkadaşlar. Açılımla bu kadar uyumlu gelebilirdi en fazla zaten. Şuradan bakalım bir de. Bakalım bu kart bize ne söylemek istiyor. Öğrenmeye niyet ediyorum.
Topraklanın. Empatik ve çok duyarlı kişiler doğayla bağ kurmak diyor. Arkadaşlar, ortamın enerjisini çekiyor olabilirsiniz. Girdiğiniz ortamlarda negatif enerji varsa ya da size nazar değdiren, bir şekilde iyiliğinizi istemeyen birileri olabilir. Sizin hani biriyle mutlu bir ilişki. Ya bu illa kötü niyetten olmuyor arkadaşlar. Böyle en yakın arkadaşlarınıza bazen anlatıyorsunuz, tamam mı? Diyorsunuz şöyle oldu, böyle oldu, çok mutluyum falan. İster istemez bazen hani ben neden yaşamıyorum soru işareti birinin kafasına girdiği anda size o negatif enerji gelebiliyor. Ama bunu illa o kişi kötü niyetli, art niyetli olduğu için değil. Gerçekten o da benim niye yok dediği için bile olabiliyor. O yüzden bazı şeyleri, aşkınızı, kariyerinizi, başarınızı, bu tarz şeyleri biraz içinizde tutmaya çalışın arkadaşlar. Burada da topraklanmanızı, enerji temizliği yapmanızı size öneriyor. Bir kart daha seçmek istiyorum. Evet. Evet. Temel atmak diyor. İlahi plan diyor. Işık tohumu ekmek. Burada sanki bir şeyler böyle ektiniz ya da ekiyorsunuz ve bunun bunun artık şeylerini alacaksınız gibi, topluyorsunuz gibi. Bu ilahi planın bir e, parçasıydı zaten bunu yaşamanız. Bunu yaşamanız aslında daha güzel, daha temeli sağlam bir şeyi elde etmenize sebep olacak. Yani zor gibi gözüken, sizi korkutan ya da kaçmanıza sebep olan durumlar aslında sizin iyiliğinize ve hayrınıza. Bunu söylüyor olabilir arkadaşlar. Bir de eril mesajı çekmek istiyorum. Eril dişil mesajı. Bakalım neler söylenmek istiyor. Beni bekle, hayatımı ve kafamı düzelteceğim diyor. Evet, hemen olmuyor ama bir şeyler var burada. Beni kendinden uzaklaştırma diyor. Seni çok özlüyorum diyor arkadaşlar. Bakın çok güzel geldi. Aldık, kabul ettik ve destemin en başında olan kart, seninle ciddi adımlar atmak istiyorum. Yüzük kartı da çıktığı için yine onayladı arkadaşlar. Çok güzel geldi. Bir de son olarak buradan bakmak istiyorum. Bakalım bu kartlar bize ne söylemek istiyor? Öğrenmeye niyet ediyorum.
Çok yakında haber geliyor. Melekler seni duyuyor. Yüreğini açık tut. Dileğin ve amacın her şeyin ve herkesin ayrın olsun. Yardım isterken inan, odaklan, gülümse, enerjiyi serbest bırak. Niyetini imgele, gerekirse resmini yap ve yatak odana as. Onu aramak istiyorsan ara, doğru zaman değilse şimdi sevgini gönder ona diyor. Ve ben şu anda doğru zaman olduğunu düşünmüyorum arkadaşlar. Aranızda böyle aramak isteyen, mesaj atmak isteyen kişiler varsa onlara sesleniyorum. İçindeki sese güvenin arkadaşlar. Şu an değil. Şu an yapmamanız gerekiyor. Yani biraz daha beklemek, biraz daha kendinize odaklanmanız gereken bir süreçten geçiyorsunuz. Açılımımız bu şekildeydi kraliçelerim. Umarım çok memnun kalmışsınızdır. Ve dilediğiniz açılım varsa yorumlar kısmına yazabilirsiniz. Ben bunları not ediyorum. Bunlarla alakalı videolar çekeceğim. E, yazdıklarınızla alakalı videolar çekmememin sebebi bugün Kadınlar Günü'ydü ve bugüne özel e, herkesi kapsayan bir açılım yapmak istedim. Sadece platonik, sadece ayrılık ya da sadece ilişki açılımı olsun istemedim. Bundan kaynaklı böyle yaptım. Dediğim gibi arkadaşlar, beni TikTok'ta da takip edebilirsiniz. Oradan da aynı şekilde böyle günlük enerji kartları çekmeye çalışıyorum genelde videolarımda. Bu şekilde sevgiyle kalın. Birbirinizi hiçbir zaman üzmeyin. Kadınlar olarak sizlere sesleniyorum. Sizleri çok seviyorum. Kendinize iyi bakın.